Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber öksürüyor. Tamam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Aternos'ta sunucu açmayı ve arkadaşlar genel bir sunucu yapacağız. Bakın şu alttaki sunucu neyse gözüksün. Bakın benim sunucum bu. Şok Edici Oyunlar YT diye geçiyor. Arkadaşlar bakın size sunucu adresini gösteriyorum. Bu sunucu adresi bazen açık oluyor. Bence istediğiniz zaman deneyin, belki girebilirsiniz. Arkadaşlar ilk gelene neden ona birkaç günlük VIP veriyoruz. 5 gününde öyle bir bizim ekipten öyle bir şey geldi. Ben de vereceğim işte. Yetki bende arkadaşlar sunucu. Yani bakın canlı yayında belki oynarız. Canlı yayında gelebilirsiniz. Başlatılıyor diyor arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber şey konuşalım. Lobiyi arkadaşlar ben Google Drive linki vereceğim bir tane size. Orada lobi olacak. Lobi. Arkadaşlar lobi benim şuydu, bir bakabilirim. Arkadaşlar kalıyorum bazen öyle. Bu değil, bu değil, bu değil, bu değil. Arkadaşlar size arena modunu vereceğim. Değil. Nerede ya? Bunlar hiç değil. Heh, bu arkadaşlar. Ben bunu size vereceğim. Siz kullanın. Bir de bir paketimiz var sunucuya özel. Bir de Bay Doktor diye bir bu şey Facecraft şeyi parayla aldık. Tamam. Bu arenayı falan bunu falan vereceğim işte. Bugün Craft Life Robi map'i ve koruma ekliyoruz. Arkadaşlar pluginleri ben size zamanla yapacağım. Şimdi arkadaşlar şu an ilk eklemeniz gereken plugin Essentials X, World Edit, Bukkit, World Guard, Skin Restore bu ve bu, bu, bu. Bunu isterseniz eklemeyin. Çok kullanmıyorum ben. Bu başka da yok yani. Şurada belki vardır bir şey. Arkadaşlar sunucumuz açıldı. Hemen girelim.
Arkadaşlar şu an ekranı umarım görüyorsunuzdur. Ben bir şöyle yapayım, belki görmüyorsunuzdur. Ben net görüyorsunuz. Ben de görüyorum çünkü. Arkadaşlar bitti deyip katılabilirsiniz. Şu an bağlanamadı. Yenile diyelim. Sunucuya bağlanılıyor. Dünyaya katılanıyor. Kaynak paketi. İndirildi. Ben kaldım böyle. Niye? He. Register. Tamam. Register'imi istiyor. Arkadaşlar ben burayı sansürledim yüksek ihtimalle. Sansür, sansür, sansür. Tamam. Heh. Arkadaşlar ben kayıt oldum şimdi gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bunlar tavuk abimden aldım. Tavuk abimin şimdi. Ben onların kendi şimdi Outme'nin koruması bu arkadaşlar. Bakın ben bunların kendisi neyse. Şu anki bu arkadaşlar bakın size bir rankları yapmayı göstereceğim. Luck Pants adlı bir şey indirmiştik değil mi? Arkadaşlar geliyoruz LP slash LP yazıyoruz. Buraya niye çıkmıyor hiçbir şey? Luck Pants'te hiçbir şey çıkmadı be. Niye öyle? Komut kolu başka mesela başka bir şeylerde çıkıyor ama atıyorum. Şunda çıkıyor mu? Çıkıyor valla. Burada niye çıkmıyor? Arkadaşlar burada group diyorsun. Running Luck Pants. Arkadaşlar Luck Pants'te bir sıkıntı falan mı çıktı? I don't understand. Ben de benim şey bak. Neyse arkadaşlar farklı bölümü yaparız. Şu an çıkmıyor, anlamadım. Bir şey yapsam LP. Yüksek ihtimalle yetkide bir sıkıntı var. Bir bakayım. Oyuncular. Ha, operatör değilmişim arkadaşlar. O yüzden çıkmıyor. Ben de neden çıkmıyor diyorum. Ha. Bakın arkadaşlar şimdi hemen verdim yetkimi. Görmüş olduğunuz gibi grup der yanlış. Bakın buradan önce create grup deyip grup ismini giriyorsunuz. Böyle bir grup oluşturuyorsunuz. Bakın grup yazıp şey yapın. Başta size sadece şu olacak. Ama daha bir şey create'lemeden şu default olacak. Buna girdikten sonra meta yazıp add prefix 1 yazın. Sonra arkadaşlar buraya renk kodunu girin örneğin. Sonra buraya renk kodunu girdikten sonra şunu da ben şöyle bazı şeyler ekliyorum. Ve oyuncu yazın.
Sonra şunu parantez ile tekrar kapatın. Ay, rehbere eklemişim. O Delightful'a ekleyin siz işte. Ben yöneticiye böyle eklediğim için bakın. Rütbem yönetici diyor. Arkadaşlar, pluginlerde işte bu var. Şu benim skin falan var. Arkadaşlar, troll bot falan ekleyin trollemek için insanları. Adım arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Batu alt çizgi ay Batu alt çizgi Batu 005. Biz niye game mode'da değiliz? Anda geçtim. Arkadaşlar, önce bakın chatte falan selam yazınca böyle yönetici Batu ismimin kırmızı çıkma sebebi yetkim olması. Şurada arkadaşlar B ve A yazıyor. Arkadaşlar bakın şimdi korumayı şöyle yapıyorsunuz. Slash 2 wand yazıyorsunuz. Elinize tahta balta geliyor. Bakın bir fly speed'imi değiştireceğim hemen. Fly 10. Arkadaşlar bakın buraya geldikten sonra post ay yanlış 2 slash koyup tekrar post 2 veya 1 diyorsunuz. Post 2 dediyseniz bakın şimdi şuradan aşağı iniyorsunuz. Buradan post 2 dediyseniz buradan post 2 dediyseniz arkadaşlar şey tıklıyorsunuz. Ne denir ona? Sol klik yapıyorsunuz. 1 dediyseniz sağ klik yapıyorsunuz buraya. Sonra oluyor arkadaşlar o şey işte. Ben şuraya geçeyim. NPC falan eklemeyi gösteririm size. Arkadaşlar bakın onu yaptıktan sonra slash rg yazıp de bir mesela şey yazıyorsunuz. Spawn, lobby gibi bir şeyler yazıyorsunuz böyle. Lobby yazdıktan sonra arkadaşlar buraya flag yazıyorsunuz. Flag lobby. Ondan sonra atıyorum TNT Deni gibi böyle şeyler yapıyorsunuz. Lobby değilmiş benimki. Ne? Spawn da olabilir. Tam bilmiyorum. Spawn. Heh. Arkadaşlar spawn'da benim zaten TNT'm Deni olduğu için değiştirmeme gerek yok. Bu ilk deni. Bu ilk. Sadece bunu ben yapabiliyorum çünkü settings block blocker var mı? Ha tamam. Arkadaşlar bunu Nasıl ya? Build'im dene arkadaşlar. Ondan sonra bakın buradan build item drop yapın. Ben şu an yaptığım için bunları göstermiyorum. Drop. Arkadaşlar item drop yaptıktan sonra Ender Pearl yapın. Şöyle yazılıyor. TNT yapmıştık. Item drop fall damage. Damage. Bunu yapın. Ya başka bir şey yapmanıza aklınıza bir şey geliyorsa yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakalım de yetkimi alınca kırabiliyor muyum? Yetkimi aldım. Şu an arkadaşlar Creative'de olsam bile bakın böyle chatte bildirim çıkıyor. Burayı kırmayı burasını kıramazsın gibi böyle bildirimler çıkıyor. Yukarıdaki boss barı da şöyle yapıyorsunuz. Slash boss bar. Yani hiçbir eklentiye gerek yok. Boss bar. Boss bar mesaj mı? Anlamadım ben. Niye mesaj diye bir şey çıktı? Ha, bir dakika, yetkimi aldığım için çıktı öyle. Operatörlük tekrar verdiğimde arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi boss bar. Arkadaşlar operatörünüz olduğunda TNT falan patlatabiliyorsunuz. Dikkat edin yani. Ender Pearl falan atabiliyorsunuz yetkiniz olunca. Normalde atamıyorsunuz yetkili değilseniz, yetkiniz yoksa. Bu lobi öyle işte. Tabii ben şöyle oynaşokedicioyunlar.com yazdım da ona geçmeyi düşünüyorum. Lütfen yönetici arkadaşlar gördüğünüz gibi şu lag perms yaptıktan sonra onları işte oradan yeni grup oluşturup da aynı grup isim benim gösterdiğim şekilde yapabilirsiniz. Arkadaşlar bir sonrakinde şu şeyi eklemeyi göstereceğim size. Scoreboard'ı. Ondan sonra burada Survivor falan var. Sağ tıklayınca gidiyor. Buraları size göstereceğim. Var menüsünü ben eklemiştim. Silinmiş. Neyse. Tabii arkadaşlar buraya set hub diyeyim bir. Bakın burası en önemlisi. Set hub. Çıkmadı. Çıkmadı. Set home değil. Home. Bakın home'a yazdığımızda arkadaşlar bir de her yer değiştirdiğinde oyun modunu değişiyor. Ben de neden? Arkadaşlar bir de şöyle dekorasyonlar ekleyebilirsiniz. Nasıl söyleyeyim mi? Slash full arkadaşlar bu benim şeyim. Bakın ben yazdıktan sonra bu bir plugin arkadaşlar. Plugin'den dolayı böyle oluyor. Niye arkadaşlar onu nasıl alıyordum? P A Weird. I don't understand. Cool ya, cool yazdıktan sonra get. Arkadaşlar, onu bir şekilde yapıyorduk. Başka bir de Herobrine gibi trollerimiz var işte troll boss'tan dolayı. Bakın arkadaşlar, şu an Herobrine. Ben de gözükmüyor da skin. Yani o yüzden böyle. Şu an Herobrine'den çıktım. Arkadaşlar, şey var, Vanish slash e. Arkadaşlar, ben e vanish yazma sebebim bu. Bakın, bunu yazdıktan sonra ve artık beni hiç kimse sunucuda göremiyor. Tab'da da görünmüyorum. Ama ben kendim yaptığım için görebiliyorum. Hemen bunu kapatıyoruz. Bir de onlar da left falan çıkıyor. Burası falan mavi arkadaşlar. Değiştirebilirsiniz istediğiniz yer. Renki. Arkadaşlar, ben bir yere kendi kafama eklemiştim. Nereydi orası? Hatırlıyorsam bir yere kendi kafama eklemiştim böyle. Sanki oyunun yapımcısı oradaymış. Buralarda mıydı eklediğim acaba? Arkadaşlar, burası dev yer. Burayla benim hiç alakam yok. Buraya da eklemiş olabilirim, bilmiyorum. Bir tane eve eklediğimden eminim ama arkadaşlar. Bu da olabilir, bilmiyorum ki. Yok ya, bu şey ev yani. Ne eklemem. Bir de burada evlerimiz falan da var. Arkadaşlar, şu evlerin kapılarını kapatmayı tercih ediyorum. Çünkü bazen girenler oluyor. Kasa sistemi var. Kasaları da ben size göstereceğim arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar, işte blok kıramıyorsun. Item drop falan yapamıyorsun yetkin olmayınca. O komutları girdikten sonra. Bunları falan hiç açamıyor. Sandık da açamıyor. Arkadaşlar, rankı nasıl verdiğimi gösterdim. Chat'e yazınca da böyle oluyor. Aa, challenge var. Ha, yok ama. Evet. Belki arkadaşlar event eklerim ama bende de şu an yok event falan. Arkadaşlar, event falan ben de istemem bakın yani sevmem pek. Neden eklemedim. Arkadaşlar, ben burada bir yere eklediğime eminim. Hatırlamıyorum. Arkadaşlar bakın. Burası doğduktan sonra burada slash var, kasa falan var. Ben kasaları nasıl ekleyeceğini göstereceğim size. Arkadaşlar, mesela kasa burada arkadaşlar böyle map'in yeri var. Bu üst kat arkadaşlar şey, havai fişek var. Neyse, bakmayacağım videoda olduğu için. Ben buraya bir üst kata çıkış yeri ekleyeceğim gizli. Şuradan ekleyebilirim aslında ama burası bir dakika. Kaldır Arkadaşlar alev falan şey böyle gözüküyor. Benim pluginimde. Neyse çok belli oluyor. Belli olmayacak bir yerde değil. Arkadaşlar ondan sonra elli falan istemiyorsanız silebilirsiniz. Ya bu niye böyle gözüküyor ben anlamadım. İşte arkadaşlar böyle kafa falan alabiliyorsunuz. Böyle koyabiliyorsunuz. Burada güzel avizeler var, lobi şeyi. Burada kraliyet yatağı var. Ben bir yerden bu bakın üst katı size göstereyim mi? Bakın full boş. Ben nereden biliyorum söyleyeyim mi? Çünkü ben bu map'i bir yerde daha yaptım. Şu youtube.com şok edici oyunlarının nasıl yazıldığını göstereceğim. YouTuber rank falan var. Buraya Ender Chest'ler var map'te. Arkadaşlar zaten map'i pek anlatmaya gerek var mı? Bence yok. Sizce? Bence de yok. Arkadaşlar işte. Şimdi NPC'leri de biraz göstereyim bari. Çok az. ZNPC diye bir pluginle yapılıyor. Slash ZNPC. Create. Arkadaşlar bu kodlamayı daha sonra bir numara veriyorsunuz. Player yazıp arkadaşlar bakın hatta ben size buraya bir tane iki buraya player yazıyorsunuz, yoksa olmuyor. Player buraya ne yazıyorduk ya, unuttum. İsmini ha. Şimdi buraya arena yaptık. Survivor yaptık. Hardcore diyoruz. Hardcore. Bakın arkadaşlar NPC'yi oluşturdu. Buna kod eklemeyi falan ben size daha sonra göstereceğim. Çünkü hemen eklersiniz, ben sizi biliyorum. Arkadaşlar kodu neyse ben size göstereyim yine de. Buraya Survivor yerine hardcore diye ekledim ben. O yüzden hardcore yazıyorum. ID'si bunun kaçtı? 2 miydi? Herhalde 2 idi. Sonra. Hı, evet. Hardcore sunucusuna gidiyorsunuz arkadaşlar. Ben pek yetkili olduğum için ben de böyle bir normalde hardcore'dayız. O yüzden böyle arkadaşlar gelme zombi. Slash kaçarım ben de. Var lobby. <coughs> Arkadaşlar bugün de öksürelim. Ben bu skin ne arkadaşlar? Ben bu skinleri ayarlamak gerekiyor ya. Slash skin yazarlar.
Skin. Ay yok ya, yanlış yazdım. DNPC skin. Skin 2 numara. Arkadaşlar bakın bak 005 yapamıyorum. Ben de anlamıyorum. Bunu bir yerde ekleyeceğim. Skin. Ben şu an hatta bunu şunu ekleyebilirim. Şunu Cino diye skin var mı bakalım. Bu varmış. Ben buraya arkadaşlar hiçbir şeylik yoktur. Yani reklam. Yani ben öylesine sevdiğim YouTuber'ları buraya eklemeyi tercih ediyorum daha çok. Bakın hardcore'a götürüyoruz. Arkadaşlar ondan sonra size bir NPC daha ekleyeyim. Var Arena yazın. Anda sizi arenaya getirir de burada yağmurun yağmaması gerekiyor. Ben bir onu kapatmak için komut yazıyorum. Arkadaşlar onu ben size göstereyim bunda. Arkadaşlar şu bossları ben size göstermedim değil mi? Göstereceğim onu. Game of Creator, tamam, aldım şunu. Ve ater tam. Arkadaşlar bakın, ben şu an ana lobideyseniz şu multiverse core var ya, onu ekledikten sonra arkadaşlar chat'e böyle bir komut ekliyor. Set multiverse false monsters değil mi? Bir bakarız false yazınca. Evet oldu. Tamam. Animals chat'te çıkması gerekiyor arkadaşlar. Çıkmazsa komutu yanlış yazmışsınızdır. Animals ve her. Arkadaşlar bunu istediğiniz dünya için girebilirsiniz. Ve ater. Bir de şey ilerlemiyor değil mi güneş? Evet. Bir öksürüyorum, bir şey oldu bana. Arkadaşlar buraya da koruma çekin derim. Bu ilk yapamasına. Ama bakın buraya ayrı koruma çekin. Bu arena map'ine ayrı çekin. Arkadaşlar ben size Google Drive map'i vereceğim zaten. Bakın buradan şöyle yapıyorsunuz. Hop. Ben de arena spawn mı diye kayıtlı burası. Bakın. Gel.
Tamam. Neyse arkadaşlar, size verdiğim kodları girerek bunu yapabilirsiniz. Sadece yetkililer blok kırabiliyor. Arkadaşlar güzel bir şey de şöyle yapabilirsiniz. Slash warp arena yazdıktan sonra, ay arena dedim yanlışlıkla, lobby yazdıktan sonra arkadaşlar sunucu birkaç kişi olduğunda troll videoları çekmiş ama en önemli kısım troll hiç görünmemiş bir şey. Kanalda gerçekten görünmedi. Arkadaşlar slash troll yazınca bu katalog ben herkese açmam. Özel. Buradan troll a player diyor. Şöyle de yazsanız olur. Troll Patrol 005. Yani bu çok oyunculu için mesela trample bak. Arkadaşlar ben yanlış bir şey mi yaptım? Niye? Arkadaşlar lobiye fazla entity ekledi. GBC. Bana Deadite Sword'umu ver. Kit. Kit yetkili set. Yetkili set. Slash create kit yazarak yapabilirsiniz. Keskinlik 5 başarılı adam olur. Adam olacaksınız. Arkadaşlar bakın tek şey vuruşta kesiyor. Başka tavuk var. Ay tavuk. Tavuklarsınız. Arkadaşlar nasıl oynarım lan sen? Keskinlik 5 kılıcı. Kritik atarım bakın. Kritik açacağım. Kritik açacağım. Pah! Kritik. Başka var mı? Var. Kritik açacağım sana. Hoppa. Kritik. Başka da var. Hoppa. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kestim. Kiti nasıl oluşturacağını gösteriyorum. Create kit yazıyorsunuz. Buradan kiti oluşturuyorsunuz. Arkadaşlar ben envanterinizdeki her şeyi oluşturuyorum. Bakın delay eklemeniz lazım. Veya kit alma süresi. O permission'lara göre de değiştirebilirsiniz kit yetkisini. Elytra falan arkadaşlar benim eklediğim paketteki Elytra'dan böyle. Böyle da paketinde. Arkadaşlar ondan sonra ismini bak Vanish'e girin çoğunlukla. Tab'da şu an gözükmüyor arkadaşlar yönetici olduğunuz. Çünkü tab listi bir sonraki bölümde ekleyeceğiz. Arkadaşlar işte orada bir de troll kataloğu işi güzel. Bir de temp ban falan var. Süreli ban yapıyorsunuz. Mesela bir 10 saniye second evet. Arkadaşlar bak böyle ekran şey oluyor. 10 saniyeliğine ban yiyoruz. Ay ya, yanlış söylüyorum.
Girdim arkadaşlar. 10 saniye geçti. Ya arkadaşlar bakın. Ha. Login'im kapanmış. Slash login. Arkadaşlar burada yine sansürlenecek yüksek ihtimalle. Ha. Arkadaşlar girdim sunucuya. Orada sansürleyebilirsem sansürlerim. Kiti falan böyle alabiliyorsunuz. Ondan sonra korumayı çekip bot barı şöyle yapıyorsunuz. Slash bot bar add ID name'ini falan yapıyorsunuz. Bir dersiniz. Ya ben buna 5 demek istiyorum. Name de şey olsun. Şöyle parantez içinde yazıyorsunuz arkadaşlar. İçine ismi de hoş geldin olsun. Slash kit slash kit. Bakın arkadaşlar, böyle bir mesaj yazıyorum. Slash kit yazarak günlük ödülünü alabilirsin. Arkadaşlar bunu ekledim ya. Şimdi bakın buradan set deyip 5 diyorsunuz ve player diyorsunuz. Arkadaşlar buradan girdiğiniz player'a slash kit yazarak günlük ödülünü alabilirsin diye böyle bir şey. Ben bunu şimdi böyle tekrar players'tan kaldırabiliyorum. Şunu arkadaşlar şurayı sildiğimizde kaldırılıyor. İşte ve bakın slash kit yazarak günlük ödül eklemeyi göstereyim size. Burayı ben bir kapatayım. Onu belki eklerim ama şokedicioyunlar.com kaldı orada. Arkadaşlar bir de ondan sonra şey yapabilirsiniz. Bakın kit 80 arkadaşlar bir hesaplama yapmam gerekiyor. Arkadaşlar matematik şeyi belki eklerim. 6 çarpı 4 kaç ediyordu? Unuttum. Heh, 24. Tamam. Arkadaşlar create kit diyorsunuz. Arkadaşlar günlük ödül bir elmas olsun. Item diamond. Ya 64 tane vermiş olabilirim. Arkadaşlar ben bir tane verdim işte. Şimdi yanlışlıkla 64 tane verdim. Item 1. Bir tane verdim. Envanterin tam ortasında çıkacak. Slash arkadaşlar kit slash create kit Bir bakabilir miyim? Heh. Kit ne? Günlük ödül diye yazıyorsunuz arkadaşlar. Günlük ödül deleğini ekleyin bakın. 84 bin. Heh. Arkadaşlar bakın. Şimdi günlük ödülü ekledim ya. Envanteri sil. Günlük ödülü al. Aa, bir dakika, yanlışlıkla böyle yaptım. Slash kit günlük ödül demem lazım. Kit günlük ödül. Ben ne vermedi. Niye? Heh. Bakın 23 you can. Arkadaşlar tabii ben yetkili arkadaşlar yetkili olduğum için de yapamıyorum. Anlamadım. Ve arkadaşlar kitte bir şey vermiş. Bir dakika. Remove kit diyelim. Remove A. Remove Ram kit de değil mi o? Evet, RAM kit arkadaşlar. RAM kit günlük ödül. Sildim arkadaşlar, bir elmas alayım hemen ben. Item one diamond. En ortaya koyup envanterde tutarsanız arkadaşlar. Elinizde yani envanterde. Hop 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 hop. Create günlük ödül 84.000 dediğim anda bir entire ekledi arkadaşlar. Ben bakın şimdi buradan kit günlük ödül deyince şu an alamıyorum çünkü ben onu sildim ama. Neyse arkadaşlar, onu ben alabildiğimde size gösteririm. Şu an alamıyorum. Oy, bakın diyor ki you can't use. Arkadaşlar yetkiliyim lan, yetkiliyim. Yetkiliyim lan ben. MVP VIP rolü falan eklenecek. Arkadaşlar VIP rolünde şey neden VIP ya da RVIP rolünde uçma olacak. YouTuber rolünde de uçma yetkisi var. Ben o yetkileri eklemedim daha, ekleyeceğim. Arkadaşlar ondan sonra bu videomuz bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay.